Ah, pekala, yeni plan. Başka bir yere bakalım. Sen kimsin Siri? Bekle. Bir saniye bekle. Bu da ne böyle? Vay vay. Görünüşe göre ilginç bir şey bulduk. Bugünkü briefing için mükemmel olacak. SCP Vakfı çalışmalarından ve İkinci Dünya Savaşı sırasında yürütülen Nazi destekli doğaüstü deneylerden onlarca yıl önce Pelikan adıyla anılan küçük bir Alman tedarik şirketi vardı. Pelikan bilim insanları dünyanın dört bir yanındaki harabelerden çıkarılan antik eserleri alıyor, değerlendiriyor ve depoluyordu. Atalarımızın kadim kayıp bilgilerinden yeni bir şeyler üretmeyi umuyorlardı. Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın ekonomisini kurtarmak amacıyla hükümet tarafından yeni bir mineral, küresel bir ihtiyaç yaratabilecek bir şey keşfetmeleri için teşvik edildiler. Bir pelikan çalışanı vakıf tarafından bile bilinmeyen çeşitli eserlerden yararlanarak sanatçılar tarafından sıklıkla kullanılan ama doğası gereği kalemleri içten çürüttüğü bilinen demir safrası mürekkebi kullanan bir dolma kalem yaptı. Ama pelikan kalemi için mesele bu değildi. Kimse onu parçalarına ayırıp neredeyse bir asırdır neden bu kadar güçlü olduğunu bulmayı başaramadı. Çünkü bir kişi pelikan kalemi kullandığında kalem kendi başına bir hayata bürünüyor, sahibiyle ilgili her şeyi ve neye ihtiyacı olduğunu yazıyor, araştırma yapıyor, sanat yaratıyor, ne olursa her şeyi. Altına da şöyle yazmışlar. Dünya Savaşı sonrasında müttefik kuvvetler ellerine geçirebildikleri tüm teknolojik ve doğaüstü anomalileri topladılar ve Pelikan kalemi de bir istisna değildi. Sonraki 5 yıl içinde SCP Vakfı'nın ilk cisimleşmesi nesneyi ele geçirecek ve SCP-067 olarak etiketleyecekti. Bu noktada kalem üstünde daha fazla çalışma ve ayrıntı deneyler gerçekleştirildi ve SCP-067'nin kullanıcıyı kendi beceri seviyesinin çok ötesinde bir yetenekle resim yapmaya zorladığı keşfedildi. Araştırmacıların tercih ettiği bir yan etki olsa da kalemin ne zaman resim yapmayı ya da yazmayı seçeceği öngörülemezdi. İnsan olmayanların eline verildiğinde normal bir kalem gibi işlev görerek sadece anlamsız çizgiler üretti ve yeteneklerini sergilemek için bilişsel olarak evrimleşmiş zihne ihtiyaç duyduğunu kanıtladı. Kalemin etkisi olmadı, en azından mürekkep içeride kaldığı sürece. Yıllar sonra SCP-067'den bir çizim, içine yerleştirilen her şeyi geliştiren bir makine olan SCP-914'ün içine yerleştirilecekti. Muhtemelen bu başka bir briefing olacak çünkü bu makinenin kendi geçmişi var. SCP-085'in doğduğu süreç buydu. Bu sonuçları yeniden yaratma girişimleri o zamandan beri başarısız oldu ve bir kez daha SCP anomalilerinin tamamen tesadüfi olduğunu ve çoğaltılamayacağını gösterdi.
Ve şimdi SCP-067'nin kaybolduğu asla rapor edilmemiş olsa da bu Siri danışmanı göründüğü her videoda onu kullanıyor gibi görünüyor. Yeni yaşam mumum gibi bu kalemin de bir kopya olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ne?